Arkadaşlar merhabalar, sevgiler, selamlar. Bugün Kuruçeşme'deyiz bu akşam ve yanımızda ünlü müzisyen İlham Gencer var. İlham abi tabi General Fransız Fransa eski Cumhurbaşkanı De Gaulle'den bir sertifika almış. Birazdan bunu gösterecek ve Hürriyet'te buna ilişkin yayınlanan altmış sekiz, evet, buna ilişkin Hürriyet'te yayınlanan
bin dokuz yüz altmış sekiz ve meydanda, meydanda bak bağırıyorum burada, Vive le General de Gaulle diyorum ve Türk-Fransız dostluğuna Türkleri çok sevdiği için e, diyor ki Türkiye savaş kapılarının muhafızıdır diyor. Bunu Macron duysun, dilini tutu, dili tutulur, bir daha İslamiyet'e ve Reis Cumhurumuza uğraşmaz.
evet arkadaşlar, General de Gaulle'ün işte Türk-Fransız ilişkilerine yaptığı katkıdan dolayı gönderdiği teşekkürname var. Bir bakıma biraz da Legion d'Honneur nişanı gibi bir nişan oluyor. İlham abiye verdi. Şimdi hemen bunu çekiyoruz ve bu olayların hikayesini bizlere İlham abi anlatacak.
Hem Türkçesini hem de
İlham abicim merhabalar tekrar.
merhaba.
Hemen bu General de Gaulle İstanbul'a geldiğinde Hürriyet Gazetesi'ne yayınlanan haber değil mi?
Evet, Yeşilköy Hava Meydanı'nda ben tesadüf bu Hürriyet gazetesini ben sonradan buldum.
Şimdi evet, burada işte arkadaşlar görüyorsunuz İlham abi. De Gaulle de burada arabada böyle halkı selamlıyor.
Arabanın içinde ve selamlıyor. Yanında da Dışişleri Bakanımız İhsan Sabri Çağlayangil Bey var.
General De Gaulle.
Ve sonra aynı gece beni davet ettiler.
Evet şöyle.
Fransa Reis Cumhuru.
Evet, Fransa Reisi Cumhur'da seni davet etti.
Reis Cumhur davet etti beni ve Dolmabahçe'de resepsiyonda yanıma kadar getirdiler beni.
Hemen çekiyoruz böyle.
iki metre on santim boyundaydı De Gaulle.
De Gaulle mü abi?
Çünkü ona özel yatak yapıldı Dolmabahçe'de.
Anladım. Abi diğerleri de bir gösterir misin sana?
Şimdi efendim.
De Gaulle'ün verdiği sertifikayı da bir görebilir miyiz?
Tamam.
Arkadaşlar bu arada işte Kuruçeşme'deyiz. Kuruçeşme'de olanca hızıyla hayat akıyor. Görüyorsunuz böyle arkadaşlar. Tabii Cumhuriyet Bayramı olması dolayısıyla Atatürk'ümüzün e, posteri var ve Türk bayrağı asılı e, arkadaşlar görüyorsunuz. Hemen Kuruçeşme'de e, böyle trafik yoğunluğu had safhada.
Biraz sonra da burada Cumhuriyeti kutlayacağız.
Evet, evet. Abi şöyle yine aynı şekilde İlham abicim.
Allah nasip.
Şimdi e, İlham abi önce şunu bir Fran- Türkçesini, Fransızcasını bir görelim, sonra Türkçesini.
Fransızcası burada.
Şöyle abi, şöyle tutarsak bunu İlham abi dur. Şöyle. İşte arkadaşlar İlham abine e, De Gaulle'ün gönderdiği teşekkürname, dur abi yakından çekeceğim. Sen tut öyle lütfen. Bakın Fransızca zaten böyle.
Evet, tarih de belli. bin dokuz yüz altmış sekiz.
bin dokuz yüz altmış sekiz arkadaşlar. Dur hemen çekiyoruz. Yakın plan çektik. bin dokuz yüz altmış sekiz. Evet, e, sayı numarası da var. Bakın böyle.
Her şey var.
Dur abi yakın. Monsieur diyor. Evet, Monsieur.
Fa- Fransa Elize Sarayı'ndan geliyor. Saraydan geliyor bu.
Dur abi ben yakından çekiyorum.
Hmm.
Birazdan bu konunun bu konuda senden konuşacağız. İşte arkadaşlar Fransa Elize Sarayı'ndan e, De Gaulle'ün gönderdiği, İlham abiye gönderdiği özel e, mektup. De Gaulle imzalı değil mi abi?
Evet, çok tabii kendi, kendi efendim
Evet. Bunun hikayesini anlatır mısın İlham abi? Anlatır mısın bu De Gaulle?
bu, bu o akşam aynı gece bin dokuz yüz altmış sekiz Dolmabahçe'deki resepsiyona öğleden sonra telefonum vardı. Fransa Reis Cumhur'un sekreteri beni aradı. Dedi ki bu akşam sizi Rezident Charles de Gaulle Dolmabahçe Sarayı'ndaki resepsiyona davet ediyor dedi. Ben de
İşte görüyorsunuz arkadaşlar böyle.
ben de e, e, rahmetli eşime tuvaletini giydirdim. Ben de smokinimi giydim. Ve
Işığa geçelim abi de şöyle. Evet.
evet, ben de rahmetli eşimin güzel yeşil bir tuvaletini giydirdim.
Ha?
Ben de smokinimi giydim. Öğleden sonra akşamüstü gittik Dolmabahçe Sarayı'na. İşte orada Sayın e, Reis Cumhurumuz Cevdet Sunay Bey, Dışişleri Bakanımız İhsan Sabri Çağlayangil ve e, Başbakanımız Süleyman Demirel ve bütün protokol, herkes orada, İstanbul bütün e, üst düzey misafirler hepsi oradalar.
Bu arada
Ve soruyor, diyor ki bugün diyor meydanda diyor sabah diyor ben bana benim için Türk-Fransız dostluğu için ve benim için beste yapan müzisyeni tekrar tanımak, görmek istiyorum diyor. Süleyman Demirel Bey diyor ki getirelim efendim diyor. Ben o da diyor ki hayır onu getirmeyin, ben ona gideceğim diyor.
vay be ne kadar çok
Ve beni getiriyorlar. Süleyman Bey, Sayın Başbakanımız, Sayın Sayın Reis Cumhurumuz Cevdet Sunay Bey ve İhsan Sabri Çağlayangil ve önde De Gaulle hepsi geliyorlar benim yanıma.
çok nezaketli bir davranış.
Ben de o aralık yani büyük e, balo salonunun avizesinin altında Monaco Radyosu ile röportaj yapıyordum. Getirdiler benim yanıma, beni tebrik etti. iki metre on santim boyunda biliyor De Gaulle özel
De Gaulle. Abi o da Türkçesi mi onun?
işte bu İngilizcesi.
Türkçesini hemen sen öyle tut abi de. Dur, dur abi sen hemen. İşte arkadaşlar bu da Türkçesi. Yine bakın bin dokuz yüz altmış dokuz mu abi şu?
Evet. bin dokuz yüz altmış sekiz.
Şurada evet yirmi iki Ocak bin dokuz yüz ha.
Ay bu, bu yukarı evet.
Ha pardon pardon yukarıya çekiyoruz. yedi Kasım bakın arkadaşlar bin dokuz yüz altmış sekiz Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı özel yazıyordur abi.
Bin, evet bu o geceden bu bu o geceki toplan evet.
Sen bir yakın çekeyim de lütfen. Tut abi. Herkes de görsün. Bakın Paris'ten geliyor arkadaşlar. Paris yedi Kasım bin dokuz yüz altmış sekiz General e, De Gaulle Memleket.
Memleketimizi ziyareti vesilesiyle kendisine gösterdiğiniz ilgiden dolayı mütehassıs olmuştur. Bay Fransa Cumhurbaşkanı, Türk-Fransız dostluğuna bağlılığınızı ifade ettiğiniz için size teşekkürlerini bildirmekle beni göre, görevlendirmiştir. Samimi hislerimin kabulünü rica ederim. Sayın Bey, Bay diyor bana, imza diyor. İşte Türkçe tercümesinin görülüp bir örneği daire dosyasına al, alış, alıkonduktan sonra iade olunan Fransızca aslına uygunluğu tasdik olunur.
Vay be, helal olsun İlham abi. Yani arka Fransa Cumhurbaşkanı Gencer'e gönderilmiş olan Türkçe metni.
Fransa Cumhurbaşkanlığından İlham Gencer'e gönderilmiş olan mektubun Türkçe metni.
Evet, De Gaulle'ün gönderdiği arkadaşlar, Fransa Cumhurbaşkanı De Gaulle'ün e, Paris'ten gönderdiği, Elize Sarayı'ndan gönderdiği işte metnin e, Türkçesini de bu şekilde böyle e, görmüş oluyorsunuz. Bunu da böyle çekmiş oluyoruz.
Evet, ben ben niçin yaptım bunu?
Vallahi tebrik ederiz. Ne büyük.
Bu Fransa Reis Cumhur Türk dostu olduğu için.
Neden abi?
Bakın diyor ki e, Türk, Türkiye diyor savaş kapılarının muhafızıdır diyor. Bu ne demek biliyor musun? Türklere sempatisini ve bağlılığını
Ama bugün Macron tam tersi Türk düşmanlığı yapıyor değil mi abi?
o bunu bunu dünya kamuoyuna bu, bu inşallah bu intikal ederse Macron var ya, bir daha Sayın Reis Cumhurumuza önce Yüce Peygamberimize ve sonra da Sayın Reis Cumhurumuz Tayyip Erdoğan Bey'in Bey'e bir daha dilini uzat, uzatamayacak, dili kopacak onun.
Yayınlayacağız. Evet, evet. Çok doğru söylüyorsun.
Dili kopacak onun. Bir daha konuşamayacak. Bu yeter ki bu inşallah Türkiye Dışişleri Bakanlığı tarafından dünya kamuoyuna Sayın e, Mevlüt Çavuşoğlu Bey'den sabah da söylemiştim.
İşte, heh. Mevlüt Çavuşoğlu.
İntikal ederse bu Macron var ya bir daha konuşamayacak Yüce Peygamberimiz ve Atatürk için.
Evet, evet. Doğru söylüyorsun, evet İlham abi. Ee, gerçekten bunlar çok önemli tarihi belgeler.
Evet.
Çok çok teşekkür ederim. Başka var mı abi böyle bir belgemiz? Bunlar zaten e, oldukça önemli belgeler sevgili arkadaşlar.
Var var. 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 Ben yıllar önce
İşte Macron'un bu e, kafasına bu belgeler çarpılsın değil mi abi? General de Gaulle işte e, Türkleri seven e, Fransa Cumhurbaşkanı,
Türkleri sevdiği için Türkleri sevdiği için ve Türklere e, sempati duyduğu için ben de ona beste yapmıştım.
sempati duyduğu için.
Hatta bunun C D'si var. E, yıllar önce İstanbul Fransız Konsolosluğu'nun Kültür Dairesi Başkanı vardı. Ona da bu e, C D'yi vermiştim. Ayrıca bakın burada bir tane e, o tarihlerde yine bu dosyayı bu e, Louis Powell Bey Figaro Fransız Figaro mecmuasına yollamıştım bu dosyayı ayrıca.
Ve Paris, evet. Ha, evet, gözüküyor zaten.
Belki bu adam ölmüştür, Louis Powell.
Evet arkadaşlar,
Louis Powell Figaro gazetesinin baş yazarı.
baş yazarıydı.
Baş yazarı Figaro, bakın burada.
Abi sen de vallahi zaten herkesi maşallah Paris, Paris mezara gönderdin ama sen çelik gibi ayaktasın daha maşallah.
Bakın, bak Paris'e yollamışım.
Bunların hepsi de rahmetli olmuş.
Allah bana ömür veriyor.
Amin. Sana Allah ömür versin.
Türk dünya Türk düşmanlığını inşallah bu olayla, bu belgelerden sonra yok edeceğiz inşallah. Düşman, Türk düşmanlığını yok etmek için doksan altı yaşında her zaman için savaşacağım.
İnşallah. Evet vallahi bugün bize çok hiç e, Türkiye tarihinde hiç kimsenin bilmediği, ulaşamadığı çok önemli belgeleri bizimle paylaştığın için İlham abi sana çok teşekkür ediyoruz.
Allah aşkına daha, daha güzel şeyler var.
Sana uzun yaşam diliyoruz, uzun ömür diliyoruz.
Figaro, Figaro gazetesinin, evet.
Umarım bu röportajı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve e, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu e, izler ve seni de e, bizzat seninle görüşme görüşürler.
Evet. Bunu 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 dünya kamuoyuna açıklayabilirler inşallah. O zaman ben de
Bu belgelerde inşallah onlar da e, dünya kamuoyuna açıklar ve bu tarihi belgelerde böyle Macron'un kafasına e, bir meteor gibi düşer diyoruz İlham abicim.
evet. Evet.
Sana çok teşekkür ediyoruz. Bu
Ben de teşekkür ederim. Ayrıca bu e, karşılama olayında daha başka şeyler olmuştu. Bu çok uzun. Benim hayatım yazıldı. E, Sami Coşkun kardeşim yazdı, hayatımı yazdı.
tamam abi.
Kitapta da bütün bu e, detaylar da orada var ayrıca.
Tamam. Arkadaşlar yayınımızın sonuna geldik. İlham abiye çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun tekrar.
Evet, çok teşekkürler.
Şu anda biraz sonra burada caddede saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla kutlama yapacağız.
Eyvallah, eyvallah. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Evet, bu, bu güzel bu güzel kafeterya Ladis'te bize buraları açtığı için onlara teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler İlham abicim. Görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.